Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jacky ile maçlar yapacağız. Herkes tek modunda giriyoruz. Bakalım peş peşe seri maçlarda neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Çok uzatmadan maça bir geçelim. Evet, aşağı taraflara doğru verdi bizi. Bakalım hemen şu yanımızda bir kutu var. Onu alalım. Jacky iyi vuruyor ya. Bu arada solda bir tik var. Buradan şöyle sağ tarafa doğru geçelim. O üst tarafta bir Rico var. Öbür tarafta Jessie gördük. Tik efendi. Ha, anca, anca öyle at, at. Dur. Bunların var ya, bu bombaların üçünün birden ortasına düştüğümüzde bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Bir dakika. Oh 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 oh, iki yüz can, iki yüz can. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, daha fazla üstümüze gelmedi zaten. Bu arada robot çıktı üstten ama. Oğlum amma uğraştın lan bizle Merve. Oğlum diyorum ama kızmış şimdi de ya. Dur. Şu kutuları alalım. Aha, ultisi geliyor, ultisi geliyor. Of, iki bin dört yüz vurdu. Gene kıl payı bir canla kurtulduk sayılır. Oğlum çok uğraştım benimle, gel. Şu enerjileri ver bana, gel. Manyak mıdır nedir ya, anasını satayım. Neyse, okey, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Burada ikisini birden robot sıkıştırıyor. Gel. Ah. Yalnız iyiydi, iyiydi, çok güzel. İkisi birbirini yerken güzel bir kill aldık oradan. Hatta double kill aldık. Robotu da arada çözeriz. Şu anda bizi rahatsız eden kimse yok. üç enerji de buradan alırsak şu an on enerjimiz var. on üç enerjiye çıkarız. Şu yanda kim var lan? Canı, ha, kulesi var galiba orada. Çünkü canı az bir şey gördüm orada. Neyse, şu üç enerjiyi ver bize. Jessie zorlama şansını Jessie. Bak. Tamam. Geri gitti. Geri gitti. Okey. Sıkıntı yok. Bir dakika abi. Robot gene geliyor tam dibimize. Muhtemelen bu sefer bizi kovalayacak. Gel. Gel. Senle bir önce bir hesaplaşalım. Of. Güzel vurdu. Güzel vurdu. Kaç enerjisi vardı görmedim. Teke tek kaldık. Aşağıda bir boğa var. Şu an robot onu kovalıyor. Güzel. Onlar orada bir şey yapsınlar bakalım. Biz ona göre, duruma göre şimdi ayar çekeriz ama gel. Gel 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 gel. Hiç uzatmaya gerek yok. Hiç uzatmaya gerek yok. Gayet güzel bir win kaptık gençler. İlk winimizi aldık. Evet, ikinci kez geldik gençlik. Sağ taraflara doğru verdi bizi. Hemen yanımızdaki kutulardan bir başlayalım şöyle. Gel. B'nin az yanı var ama neyse dur. Şu sağda bir tane daha kutu var. Şimdi kutuya gidelim. Ona giderken B çünkü uzaktan menzili var. Biz ona yaklaşana kadar canımızı yakabilir bayağı. Tamam. iki enerjimiz oldu. Robot çıktı bu arada. Sesler geliyor.
Aha bir robot B'nin peşine takıldı. Onu tamam. Ne yapalım? Onu bir salalım. Kutudan kutuya vuruyorsun da o kutuları alamayacaksın. Üst tarafta kim o? Burak da var yukarıda. Bir dakika şimdi şu kutuyu bir alalım enerjiyi. Bırak gel. Geleceğim mi? Gel gel gel. Bak nasıl fırsatçı, orada o da fırsat kolluyor. O da bizim gibi. Bu arada solda bir enerji açığa çıkmış. Burak sana aldırmam onu kardeşim. Alsam bile çok bir işe yaramaz. Ver bakayım onları. Ver güzelce. Evet son altı kaldık. Bir Daryl var burada. Aa dur. Daryl'cim. Ulan. Aha bir Dynamike da geldi aşağıdan. yedi enerjimiz oldu. O enerjileri almamız iyi oldu. Dynamike bir tuhaf karakter. Yani o dinamitleri harbiden tutturduğu zaman sıkıntı. Sıkıntı büyük. <clears throat> İyi bir tehdit unsuru yani. Şu anda ama onun başına bela olan bir e, robot oraya gidiyor. Yani ona doğru gidiyor. Bu arada aşağıdan Bo bize doğru bir hamle yaptı. Gel sıkıştın. Tamam kaçarın yok gel. Tehdit unsuru dedik ama kaçarın yok. Bu arada son iki kişi kaldık. Şu robotu alırsam artı üç enerjiyle beraber e, on bir enerjiye çıkacağız. Evet şunları bir alalım. Robot gene çıktı ama şuradaki enerjiyi de bir alacağım. Tamam robot direkt Bo'ya gitti. Bir bekleyelim bakalım. Ortalıkta gözükmüyor lan, küçücük alan kaldı. Ne yaptı bu robot? Aha. Robot direkt abicim aldı onu. Kolay bir win daha gelmiş oldu. Böylelikle ikinci winimizi de aldık gençler. Evet yine girdik gençler. Bir kez daha girdik. Sağ taraflardayız. Hemen şöyle bir bakalım bakalım etrafta kimler var, ne var ne yok. Kutularımız var mı? Üst tarafta bir dörtlü kutu var. Onları alırsak efsane olur. Kimse bize bulaşmazsın. Barley var ama onu da Rico şu anda şey yapıyor. Bayağı bir taciz ediyor. Okey. Dördünü birden alıyoruz. Bak direkt kafadan dört sıfır önde başlamak gibi bir şey bu. Bu arada robot geliyor yanımıza doğru. Gel gel. İkiniz de gelin. İkiniz de gelin. Daryl. Oğlum senin erkekliğin ona mı söküyor lan? Neyse. Neyse çok şey yapmayalım. Ne oluyor lan? Gel. Çık ortaya. Çok saçma sapan bir hamle yaptın kardeşim. Madem benim oraya girdiğimi biliyorsun. Oraları yokluyorsun. İki kere üç kere bir tereddüte kaldın. O tereddütün üstüne çok saçma sapan bir hamle oldu. Direkt bodozlama üstümüze koştu yani. Evet. dört, son dört kalmış bile gençlik bu arada. E nerede bu millet? Aha Barley geldi. Robot peşinde. Barley'i aldık. Robotu da aldık. Dur Burak Efendi peşimizde ama gel gel. Tamam başa baş kaldık.
A F K mı kaldın? Yapacak bir şey yok abi. üç bin yüz yetmiş dört vurduk. Son şeyde böyle almak nasipmiş. A F K'lara yer yok. Yapacak bir şey yok gençlik. Bu arada yolculuğu tamamlamıştık. Burada bir büyük kutumuz vardı. Açalım bakalım buradan ne çıkacak. Tamam, klasik altın geldi. Rosa geldi. Daryl geldi. Güç puanları ve Poco verdi bize. Evet, bir kez daha girdik gençlik. Bakalım şimdi bu maçta neler olacak. Hemen sağ taraftaki şu kutudan başlayalım enerjileri toplamaya. Sol tarafta bir ördek sesi duyuyoruz. Carl'ın vuruş sesi bu. Banyo ördeği sesi. <laughs> Evet, ona gitmeyeceğim şimdi. Şu üstteki enerjiyi alalım. Bu arada o da topluyor ha. Çok da toplatmamak lazım aslında Carl'ı. Bak gel. Gel. Madem kaşınıyorsun gel. Gel gel. Heh. Tamam, senin kaşıntını giderelim şöyle. Şu üç taneyi alabilir miyiz acaba? Etrafta şu an kimse gözükmüyor. Çalıya pusan falan yoksa bir Shelly gelecek galiba ama. Tamam, en azından canımızı biraz toparladık. Okey. Sol tarafta bir Bibi var. Çalılarda geziyor ama robot galiba onun peşinde. Tamam, robot bir tane daha. Bu ne lan? Aa, herif. A F K kalmayın abicim. A F K yapacak bir şey yok yani maalesef. A F K diye vurmayacağım falan zannetmeyin. Öyle de bir güzel vuracağım ki. Burada A F K'ya yer yok diye söylemiştik. Bu arada robot Bibi'nin peşinde. Üst tarafta bir Shelly'ler var, bir şeyler var. Gel, gel. Hoppa, tamam. Senin iki enerjini de aldık. dokuz enerji olduk. Bibi ne yapacak ya? Gel. Tamam, o kadar gelmiş. Yani şundan da bir üç enerji kapsak aslında. Şu anda on bir enerjimiz var. Bunu ben robotu kolay alabilirim. Dur, arkadan bir taciz yiyeceğiz şimdi. Biraz şu tarafa doğru gidelim. Giderken vuralım. Boşuna canımız düşmesin. Tamam, şu üç enerjiyi ver. Oğlum bu ne lan oyunda herkesin ismi Sosijopi. Bak gene bir robot daha geldi. Bu da bize geliyor. Tamam, misle, güzel misle. Dur. Önümüze çıkacak. Önümüze çıkacak. Gel. Gel önce seni alayım. Gel. Hiç enerjin de yok lan. Seni tek attık herife ya. O kadar enerjin yok, bir şey yok. Bir de peşimizden bize geliyor abi. Neyse, bir win daha aldık. Güzel. Seri çok güzel gitti gençlik. Evet, son bir maç daha yapalım ya. Güzel güzel gitti. İyi bir seri yakaladık. Bir maç daha yapalım. Hemen etraftaki enerjileri, minik enerjileri toplamakla başlayalım. Sağımız solumuz Carl bu arada. Bir tane de Bo var. Onu da gördük etrafta. Şu an dört kişiyiz buralarda. Evet. Gel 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 gel. O, o üçünü de bana bir ver şöyle güzelce. Okey. Robot da çıktı bu arada ama bize mi geliyor? Aynen. Dinamike var. Of dur. Dinamitin, dinamitin üzerine oturdum abi direkt. Gel.
Dur be abi, sıkışacağız arada şimdi. Bo peşimizi bırakmayacak herhalde. Bo, Bo. Neyse bu robotun enerjilerini bırakmam ya. Muhtemelen alacağız şimdi. Bir taraftan Crow geliyor. Dur. Dur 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 dur. Gel aradan gel bu taraftan. Tamam neyse enerjimizi toparladık. Gel şimdi gel. İki saattir peşimizde koşuyorsun. Saçma sapan şeyler. Evet bu tarafta Crow var. üç enerjili bir Crow var. Bizi yokluyor. Gel. Tamam çok yaklaştığın zaman bitersin abicim. üç enerjiyi zaten enerji farkımız bayağı var. Artık karakter de bayağı vuruyor. Son üç, son üç kaldık. Carl Efendi geldi. iki attık. Çok güzel. Bir Carl daha var. Başa baş kaldık yine. Gel gel. Sen de gel. Hiç uğraştırma. bir, iki, üç. Temiz bir win daha almış olduk böylelikle. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın bir videosunun daha bir bölümünün daha sonuna geldik. Jacky ile peş peşe maçlar yaptık. İyi bir seri yakaladığımızı düşünüyorum. Beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı serilerle ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.